Herkese selam, ben de Mav. Bugün sizlerle birlikte ne obi oynayacağız, ne obi yapacağız. Direkt olarak obinin ta kendisi olacağız. Böyle deyince birazcık garip olmuş olabilir ama öyle. İzleyin görün. <laughs> Bugünkü oyunumuzun mantığı basit. Gör, burada bir obimiz var. Aynı Tower of Hell'deki gibi. Ama burada obi yapmaktan çok abi saklanmaya çalışacağız veya saklananları bulmaya çalışacağız. Haydi anlamadıysan video like at ve hızlıca başlıyoruz. Şimdi buradan map'imizi seçmemizi istiyor. Birkaç tane farklı burada map var. Mesela buradaki yeşili seçtim. Niye herkes bunu seçti? Ve aha da bakalım ne oluruz ve saklanan olduk. Şimdi yapacağımız şey şu. Gör, buradaki map'te abi eşyalara dönüşemiyoruz. Mesela buradaki merdivene dönüşüp gör, burada saklanabilirim ama burası çok yerimizi belli eder. O yüzden hızlıca başka bir yer bulacağım ben. Biraz daha ilerleyelim bakalım. İlla ki daha güzel yerler bulacaktır. Hemen şu ilerliyorum abi. Mesela bak bu olabiliyor muyuz? Aynen bak görüyor mesela. Hasar vuran blok bile olabiliyoruz ve buraya istersek saklanabiliriz. Mesela şöyle koyduğum zaman sanki hasar vuran bir blokmuşum gibi davranacağım. Ve yakalayacak kişiler de beni burada bulmaya çalışacak. Bakalım yapabilecekler mi? Merak ediyorum. Şu an zaten kırmızıyla gördüğünüz hepsi bizi bulmaya çalışanlar. Ben şu an bayağı nizami oturduk ha. Ya. Beni bulmaları çok zor. Farklı falan. Göreceğiz bakalım. Dediğim gibi daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Zaten şu an oyun galiba başladı. Aynen bak. Roket atmaya başlar abi. Birazcık sıkıntı ama sıkıntı yok gibi ya. Beni görmezler bence. Oo, her şeyi vuruyorlar bu arada. Harbi bir tık korkutmaya başladı bunlar beni. Eğer olur da baktım bana sıkmaya başlıyorlar. Aha gördü, içimden geçti. Ya niye içimden geçiyorsun oğlum, ben öldüren bloğum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu ne oğlum, direkt içim. Ben revive alacağım, dur. Dur abi revive al. Adam sahnesini anladı be. Demek ki bu oyunda onu anlayabiliyorlarmış. Ben çok şey yapmamıştım ama. Eee revive aldım. Aa tamam, yukarıda bir yerde doğdum abi şu an, çok iyi. Tamam, burada bir yerde saklanabiliriz demek oluyor bu. Dur dur dur. Ben saklanacağım abi, ben saklanacağım. Düştüm, hayır düşmedim, bir şey yok bir şey yok. Mesela bak buradaki bloklar olabiliyormuşuz abi. Blok mu olsak ne diyorsunuz? Mesela bak blok olup böyle merdiven gibi durabiliriz aslında. Çok mu dikkat çekeriz? Biraz daha aşağı inebiliriz aslında ya. Aşağıda da bir şeyler var ama. Bence yani eğiliyorum. İnsanlar bu kadar yürüye çıkamaz bile. Mesela bak bunun içine bu minik blokta saklansak da olur aslında, baksana. Harbi ya. Aslında çok mantıklı. Ya bu bloğun içinde beni görmeleri çok zor. Bunlar dönüştürebilen bloklar olduğu için böyle etrafı random koymuşlar. Mesela bak şurada birisi var galiba. Bu adam birisi mi? İki kişi kalmışız ha. Aha diğeri de şurada bak bak bak. Diğeri de şurada. Gördüm. <laughs> Bak duvar oldu mesela ama patlatacaklar herhalde onu ya. Önde değiller mi oğlum? Ben mi yanlış görüyorum? Dur ben biraz daha aşağı ineceğim. Çok yukarıdayız şu an. <laughs> Respawn aldığımız için bayağı bir yukarı attı diyecektim. <gasps> Hayda. Hayda görme beni. Beni görme. Beni görme. Oğlum çok aşağı düştüm yanlışlıkla. Bu ne? Morp. Ya oğlum çok kötü oynadım ya. Vallahi var ya. Arkadaş neyse sen. Tamam öğreniyoruz öğreniyoruz. Nereye saklamamız gerektiğini falan öğreniyoruz. Burada bayağı farklı farklı roket atarlar varmış. Herhalde daha güçlü oluyorlar diye düşünüyorum ama. Bakın bir tanesini alırız olmadı. Mesela Rail Launcher var. Old School Launcher. Ne işe yarıyor ki bunlar ya? Hepsi aynı güçte mi acaba? Bilmedim. Bilemiyorum yani. Olabilir. Olmadı. <laughs> Hemen hepinizi seçelim bakalım. Bu arada hala sesim birazcık kötü biliyorum. Çok garip bir hastalık yaşıyorum şu an. Yani her şeyim okey. Allah'a şükür ama sesimde bir sıkıntı var. Ve aha bu sefer bulan kişi olacağız, tamam. Bak bulan kişi olduğum zaman direkt kör oluyormuş. Tamam ben bakabileceğiz sanmıştım ama bakamıyormuşuz. Madem biz bekliyoruz, siz de o sırada Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Hem artık Instagram'da YouTube dışındaki kişileri paylaşıyorum. Hem de TikTok'ta arada sırada YouTube'da açtığımız canlı yayınlar gibi canlı yayınlar açıyoruz. O yüzden oradan da NUMACHER olarak takip edebilirsiniz ve aha direkt olarak birini bulduk bile. Hop şöyle sağlık on para ver. Aha bak bu adam da birisi. Köşeye saklanmış bak bak bak. Eee ölmüyor oğlum.
Nereye kaçıyorsun kardeşim? Hop. Aa vuramadım. Dur oğlum hala kaçıyor adam. Aa bak orada biri var. Aa adam yanlışlıkla başkasının yerini belli etti. Ama bu çok kötü. Aa öldürdüm galiba, tamam. Kardeşim selamünaleyküm. Burada iki kişi ne yapıyorsunuz siz ha? Ne yapıyorsunuz mesela iki kişi? Ha, ne yapıyorsunuz kardeşim? Oğlum çok kötü bu arada ya. Benim silahımı değiştirmem lazım acilinden. Hop şuraya bir tane daha vuralım abi. Hop bir daha gitti. Orada bir tane daha var. Yani biraz daha iyi yerlere saklanabilirdin sanki be beyler. Ne diyorsunuz? Bir tık daha güzel yerler olabilirdi gerçekten. Hop bu da gitti. Şu işlerini kontrol edelim demek ki. Bunlar lazım. Mesela burada biri var mı? Yok. Şuradaki kutularda bir şeyler var mı? Aa bak beş para kazandım yine ya. Var. Aa var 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 bak bu yamuk duruyor çünkü. Yamuk koymuş bak, yamuk koymuş. Oğlum. Vay seni vay. İyi saklanmış bu arada, yalan yok. Mesela bak bunun içinden geçebiliyorum. Acaba bu da mı şey ya? Bazılarının içinden geçebiliyoruz ama değil. Ama bazılarının içinden geçemeyince onlar herhalde. Mesela bakayım buraya. Yok. Şu içlerini kontrol etmek lazım anladığım kadarıyla ya. Onların içine bayağı bir saklanıyorlar. Şu an beş tane saklanan kişi kalmış. Şöyle bir dikkat edelim bak. Buradan her yerden çıkabilir şu an. Mesela merdivene dönüşmüş olabilir mi? Aa merdivene çıkamıyorum. O harbi merdivene çıkamıyorum oğlum ben. Şaka mı? Oğlum burada bir şey mi var? Aa, adam gidiyor. Oğlum adam konuya dönüşmüş gidiyor. Ben gidemiyorum. Alo. Harbi çıkamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Nasıl çıkacağım oğlum? Merdivene çıkamıyorum ben. Aa benim suçum ne ya? Ben ne yapmış olabilirim size? Harbi çıkamıyorum bu arada. <laughs> Kaldım burada, beş kişi kalmış. Abi şaka gibi reset çekip geldim ve bu sefer düzeldi. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi bu dur bakayım. Abo burada bir de labirent mi koymuşlar ya? Hayır labirentte de her yere saklanabilirler. Allah bilir var ya, labirent duvarı olma da vardır kesin. Bilmem, birazcık zor buradan bir şey bulmamız ama hadi bakalım deneyeceğim. Şu an dört tane saklanan kişi kalmış. Ya yukarılara çıktıysa birazcık zor çünkü abi yukarı çok fazla kişi gidemediği için arayan kişi sayısı da bayağı bir azalıyor yukarılara doğru. Mesela ben çıkışı mı buldum? Evet çıkışı bulmuşum yanlışlıkla. Aha biri var valla. Hop vuramadım ama. Ya oğlum bu silah çok kötü ya. Ya bu silah çok kötü. Adam bir de öyle bir şey yaptı ki aşağı düştüm. Allah'ım yarabbim üç kişi kaldı. Neyse sağlık olsun. Yine bayağı iyiydik. İlk elimiz yani sonuçta şu an yakalayıcı olarak. O yüzden öğreniyoruz abi. Ama benim kesinlikle bence daha iyi bir silah almam lazım ya. Bu oyunda daha iyi bir silah vardır bence ya. Bu ne mesela? Laser gun one round. Hadi alacağım bunu. bir ellilikmiş sadece. Ama büyük ihtimalle tek falan atıyor herhalde. Çünkü bilmiyorum. O kadar Robux olmaz da tek round için yoksa. <laughs> Umarım. <laughs> Yoksa harbi hiç işler yaşanmayacak. Hadi bakalım ne oluyoruz? Tamam da saklanıyoruz. Direkt abi ileri gideceğiz. Amacımız ilk başta olabildiğince uzağa gitmek. Çünkü zaten çok fazla başta insan olduğu için adamlar başta ne görürse ne görmezse saldırıyorlar. O yüzden hiç beklemeyeceğiz bile abi. Koş. Tırman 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 tırman. Ya bak yine ben çıkamıyorum oğlum. Aa kafayı yiyeceğim ha. Kafayı yiyeceğim ama ha. Harbi kafayı yiyeceğim ama ha. Bak merdiven olup çıkabildim. Normal karakterime çıkamadım. Şaka mı ya bu oyun? Gidiyorum ben. Ben buralardan gidiyorum. Kocaman bir şey olarak gidiyorum abi. <laughs> Ya bununla kaçmak biraz zor biliyorum ama. Aa dur şuna dönüşeyim ha. Tamam. Devam devam devam. Uzaklaşabildiğimiz kadar uzaklaşalım. Ondan sonra hallederiz zaten abi. Ondan sonrası basit. Daha gelemiyorlar. Daha gelemiyorlar. Koş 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 devam. Mesela bak bunun içine giriliyor mu? Oo giriliyor. Aslında dursak mı? Ne diyorsunuz? Ya da dur devam devam. Daha devam abi. Hayatta kalmak istiyorum çünkü. Durmayacağım. İlk başta durdurunca geç olsun. Aa bak millet aşağı atlamış aslında buradan ha. Ya çok mantıklı olabilir ama çok riskli de bir hareket. Mesela şöyle bir şey yapsam. Dur bakayım. Şuraya yataylamasına dursam abi mesela. Yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Heh, şöyle. Olur mu? Olmaz değil mi ya? Ama şuraya yaparsam bence olur bak. Anlamazlar bunu ha.
Harbi anlamazlar bence. Bir şey değil mi? Bunu anlamanın imkanı yok. Niye biliyor musunuz? Bak şimdi buradan geldiği zaman zaten bu duvar tam şey gibi duracak abi. Bütünmüş gibi duracak. Buradan anca şu kadarcık bir pay bırakıyoruz. Ya buraya anca random sıkması lazım ve random sıkarlar mı? Bence random sıkarlar, açık konuşayım şimdi yani. Şimdi, a, a, bilmiyorum, bence random sıkıp bizi öldürürler burada ama öyle yaparsa direkt kaçmaya başlayacağım bir şekilde. Baksana mesela bu adam hiçbir şey dönüşmeden sadece yukarı kaçıyor abi. En mantıklısı vallahi. O... Abi yemin ediyorum duvarın arkasından bana vurdular. Yemin ediyorum size duvarın arkasından bana vurdular. Ben daha orada bile değildim abi. Diğer adama sıkacaktı, bana sıktı yanlışlıkla. Böyle bir şey olamaz. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum kardeşim. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum kardeşim. Ee, aslında bak şu da güzelmiş ya. Baksana oğlum. Mesela ama işte burada yine vururlar bizi ya. Gördün mü? Her yere sıkıyorlar çünkü. Bir de para kazanıyorlar ya eğer bir şey varsa orada. Direkt anlaşılıyor. Mesela dur bakayım. Oh, merdiven oldum. O aslında iyi fikir mi? Aslında bir Allah gelmiş. Gelmiş, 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 gelmiş. Gelmiş, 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 gelmiş. Abi geliyor bu. Bu geliyor, ben koşmaya devam edeceğim. Bu geliyor çünkü. Hop şurada içinden saklayayım bir şeyim bari. Aynen. En mantıklısı bu. Hatta şu daha da köşeye gideyim. Bakayım burada vurur mu? Vurma ya. Kristal kardeş. Kristal kardeş. Vurma kardeş. Aha, aha vallahi gitti. Tamam. Oh, oh, oh. Git git git. Vallahi gitti oh be. Harbi zor, harbi zor. İçeri saklamak iyi taktikmiş. Bak alttan geliyorlar şu an birkaç kişi daha. Şu an daha yukarı çıkan bir kişi oldu. Daha yukarısı ne kadar var be? Bayağı bir yukarı var. Hadi bakalım bir daha geliyor. Umarım yine bizi fark etmez. Roket mi attı o? O sanki bir yere roket attı ama. Hadi ilerle ilerle. Oh. Tamam, ikinci tehdidi açtık şu an. Güzel görüyoruz. Hala altı tane saklanan var. Bakalım bu sefer abi bulmaya çalışanlar bayağı kötü herhalde. Şu an rahatız. Şu an rahatız, yapma. Hayır, sen de devam ediyorsun. Sen de devam ediyorsun. Sen orayı niye kırdın? Heh, orayı kır, devam et. Orayı kır, devam et, yoksa seni öldürmek zorunda kalırım. Bir tane silahımız vardı ya bizim abi. Onu burada da kullanabiliyormuşuz. Onu kullandım az önce açıkçası. Aa, herkese sıkabiliyor mu ben oğlum? Ben bilmiyordum. Ben sadece bunu şeydeyken kullanabiliyor sandım. Gel abi gel. Kapışacağım ya sizle. Yeter artık ya. Yeter artık ya. Hop bir daha gitti. Adam olun oğlum. Aa, öldürdüler beni. Neyse bir önemi yok zaten. <laughs> Aa, görünmezlik falan var. Çok garip şeyler var burada tek teke. Baksana. Mesela o zaman bu sefer ne alalım? Gelin abi. Bu sefer de mesela daha yüksek zıplama alalım. Baya baya hızlı kaçarız bu sayede. Veya kovalayacağımız zaman da baya baya hızlı kovalarız. Bu güzel olabilir. Ve saklanalım. Çok güzel. Ben direkt abi zıplaya zıplaya kaçıyorum kardeşim. Zıplaya zıplaya kaçıyorum. Hatta şu an üstüne çıksam. Bir şey değil mi? Bunun üstüne çıkılıyorsa çok iyi olacak ama çıkılmıyormuş işte ya arkadaş. Neyse sıkıntı yok. Buluruz. İlla çıkılacak bir yer buluruz arkadaşlar. Rahatta kalın. Hop şöyle hızlı hızlı. Seri seri bas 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 bas. Hatta direkt şuradan şuraya zıplar mıyım ya? Hiç labirente girmeyeyim abi. Aynen öyle. Mis gibi. Bunların üstüne çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Mecburuz o zaman şuradan devam edeceğiz. Hop çık buradan abi. Let's go. Hiç durmak yok. En üstte bir çıkayım. En üstte zaten her türlü çok rahat oluyoruz. Bu çok güzel bir şey ya bu arada. otuz kırk Robux abi bayağı bir eğlenceli şeyler alabiliyoruz her round. Bakalım her round farklı bir şeyler alacağım o zaman şimdi. Ee, neresi güzel olabilir? Hala çıkıyorum da burada saklansak yani bulabilme ihtimalleri çok yüksek. Tek bir ihtimal var, o da buraya çıkmaları çok zor. Gerçekten baksana abi en sona geldik neredeyse. Bir en son çıkalım, ondan sonrasını düşünürüz. Mesela bak bunların üstüne aslında hmm, şunu alabiliyor muyum? Dur bakayım şuradaki şey olabilirsem ince tabaka bir şey yapacağım ama olamıyormuşuz maalesef. Sağlık olsun. Dur bakayım belki şuradaki merdiven oluruz o zaman. Ben buradaki merdiven olmak istiyorum. O da mı olamıyoruz arkadaş ya? Ne olabiliyoruz?
O. Abi. Orada troll varmış. Ee, ne yapacağız? Ben o zaman ne yapıyorum biliyor musunuz abi? O, oğlum bu ne? Bunların hepsi düşüyor. Alttan sıkıyor manyaklara bak. Vay vay vay. Harbi ayıp ha. Ben şu çok nizami bir şekilde park edeceğim abi. İzliyor musunuz? Hop şöyle. Hop. Hadi. O kadar ince ayar yapıyorum ki şu an. Bence oldu. Ne diyorsunuz? Bence oldu. Ya da daha iyisini yapayım mı abi? Bak burada birkaç kişi var ha şu an. Evet evet burada birkaç kişi var abi. Bir kişi daha var benden başka. Hadi bakalım. Bu bizden zaten. Bak zıplıyor da. Hop kardeşim ben de buradayım, ben de buradayım. <laughs> Hop o da gel. Gel kardeşim gel. Üç kişi şu an buradayız bakalım. Bir tane bozukaya işimiz yok olacak vallahi. Ama şu an bir şey diyeyim mi? Bozukacılar bayağı kötü. on bir kişi hayatta hala. Çok iyi oynamıyor gibiler gerçekten. Ey kardeşim. Adamlar A F K herhalde ya. <laughs> Ve aha birisi geldi. Kardeşim ismin ne senin? A A X. Bak şu an birini kovalıyor da adam aşağı düştü. Eee? Hop aşağı düştük. Nasıl düştük biliyor musunuz? Burası buton var. Eğer bu butona basarsak abi benim bildiğim burası açılıyor. Dur bakayım öyle mi? Evet görüyor musun? Mesela açıldı. Ve adam tam geldiği sırada açtığımız için de adam düştü. Hop zınk. Abi ben mesela en aşağı gelsem bana bir kere vursalar bile ben çok hızlı kaçarım. Hatta mesela küp olayım abi gel. Ne var mesela şurada? Böyle gidebileceğim farklı bir yer arıyorum ama. Mesela şu olsam ne yapabiliriz? Dur dur. Çok garip bir yer yapacağım. Adamları trollemek istiyorum. Zaten şu an bayağı kötüler abi. Merhaba kardeşim. Arkandayım. Bir bakar mısın? Bakar mısın kardeşim? <laughs> Aslında var ya mesela bak burada duracaksın abi. Duvar gibi kapatacaksın orayı. Orada mesela çıkışta tamam mı labirentin? Labirentin çıkışını kapatabiliyormuşuz arkadaş. Şimdi ne alalım? Uçağı alalım mı? Kaç paraymış bakalım? Bu biraz daha pahalı olabilir. altmış dokuz Robux. Bunu da alıyorum abi. Uçağıyla gidelim. Ya ama ben şu olmak istiyorum ya. Dur bakayım. Round başlasın. Eğer bulan kişi olursam uçağı almak istiyorum. Çünkü çok çok daha eğlenceli olacaktır böyle. Saklanırken zaten en üste çıkacağız. Yapacağımız bir şey yok. Ama yakalayan kişi olursak abi uçağıyla baya baya şeyler yapabiliriz gerçekten. Ve ne oluyoruz abi? Ya yine mi Hider olduk ya? Evet yine Hider olduk. O zaman almıyorum abi. Bu kalsın. En başta bir yere saklanacağım direkt mesela buraya. Gel abi. Nereye saklan? Az şu kutunun içine saklanak abi. Diğer en basit adamıyım ben. Ben basit adamım. <laughs> Ama dur bu büyük olan. Büyük olan yapmayalım da kendimize. Hadi bakalım. Şu an üç kişi bizi arıyor. Ve direkt olarak zaten buraya bozuk atmaya başlar. Ayıp oluyor kardeşim. Kardeşim niye hemen bozuk atmaya başladınız? Kaç kardeşim. Kardeşim kaçıyoruz kardeşim. Kardeşim baktık adamlar sıkmaya başladı. Kaçıyoruz kardeşim. Hop koş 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 koş. Koş kardeşim koş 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 koş. Yakalıyorlar mı? Oha hala vurmaya çalışıyorlar burada. Bana mı vuruyorlar bilmem ama abi ben kendi kendime öldüreceğim zaten şu an şeylere basa basa ya. Harbi sıkıntı. Koş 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 koş. Şöyle daha küçük bir şey olayım kardeşim. Aynen mis gibi. Devam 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 devam. Bak burada saklanabiliriz aslında. Yani çok kolay kolay bulabileceklerini sanmıyorum. Veya şu en köşede mesela bir blok olsam beni niye kim birisi görsün değil mi? Yani mesela niye? En köşede ben bir bloğum abi. Normal oyunun kendisi koymuş. Bunu ben şey yapamam ki. Baksana adam aşağı atlamış ama yani hiçbir bloğa dönüşmediği için <laughs> direkt şey olarak gözüküyor ya. Bak şu an adam şurada. Hadi. Görmezsin bak. Bak seninle ufak da olsa bir geçmişimiz var kardeşim. Bak bana bakma öyle. Bana öyle bakma. Bak aşağı atlarsan sen de çıkamazsın. Aşağı atlarsan sen de çıkamazsın. Aşağı atlarsan sen de çıkamazsın kardeşim. Hatta şöyle durayım abi, oradan vuramaz çünkü bak. Tam altında durursan bana ateş edemeyecek değil mi? <laughs> Zeki zeki kardeşim, zekayı kullanacağız. O vuracak mı? Bak şunun da altında durayım sürekli. Sürekli altında vurursam bana vuramaz ki. Eğer sürekli altta durursam bana vuramayacaksın. O işi geç. Aa, vurabiliyor. Vallahi vurabiliyor. Vallahi vurabiliyor. O zaman hareket edeceğiz. O zaman hareket edeceğiz. Vallahi vuruyor çünkü. <laughs> Vurmayın. İki kişi bende zaman kaybetmek yerine direkt üstüme atladı ya. Sen, ya ne, ne yapıyorsun sen ya? Neyse şimdi bulma sırası bizde abi. O zaman ne yapalım? Hızlıca biz de az önce takım arkadaşımızı bulalım. Mesela bak altta birisi varmış ama direkt sayesinde yok oldu zaten adam. Hiç <laughs> acımadılar. Şöyle geçtiğimiz her yere sıkalım abi. Bunları zaten denemek için lazım. Ne olur ne olmaz. Belki buradan bir şey çıkar. Ama reload gerçekten çok uzun sürüyor. Ya bunu aslında ayarlamak lazım. Eğer çok fazla hızlı hızlı reload atabilsek bu sırada patır patır abi herkes her yeri patlatırdı. O yüzden normal aslında. Şimdi dur bakalım. Burada saklanabilecek bir yerleri var mı? Yok gibi. Zaten önceki oyunda da burası böyleydi. Nereye ateş etti oğlum? Ben oraya ateş etmedim ya. Bak bunlar zaten az çok şeyden anlaşılıyor abi. Çok şey olması lazım bunların. E, milimetrik olması lazım. Azıcık bile kaçırdıysa demektir ki orasında başka bir sıkıntı var. Mesela bak burada hala bir sıkıntı yok gibi şu an. Şu an burada aynen. Hala bir sıkıntı yok abi burada. Ya şunların içinde belki olabilir. Şöyle bir bakalım. Mesela bunun içinde var mı? Yok. Bunun içinde var mı? Yok. Okey. İki kişi kalmış. Allah Allah. Nerede oğlum bunlar o zaman? Ya umarım altta değillerdir. Çünkü alttalarsa geçmiş olsun. Hiç bulamayacağız. <laughs> Bak bunlar zaten çok milimetrik koyulmuş. O yüzden abi bunlar adam olamaz. Onun yerine anca bunlar şey olur. Ee, içine saklanmış olabilir. Bak bu da yine milimetrik. Bak burada bir şeyler olabilir işte. Merhaba. Merhabalar. Kimse yok. Şu arkadaş birisi mi? Değil. Bunlar hala milimetrik abi. Bunlar olamaz. Buraya bir şeyler illaki koymuşlardır diyecektim. Hayret. Harbi bulamadık ama helal olsun. Nasıl saklandılarsa. Ben yine elimde abi uçma adasını bekleteceğim. Bakın eğer kovalayan kişi olursak direkt olarak bunu alacağım. Ve herkesi patır kütür bulacağım. Hatta kendime bir de nükleer bir şeyler alalım. Daha iyi bir şey alayım abi. iki yüz elli paraya var. yedi yüz elli paralık aldım. Alabiliyor muyum? Aa beş param eksikmiş ya arkadaş, neyse. Ve yine saklanan olduk. Abi gerçekten şaka gibi. Ben bilerek şey yapacağım abi. Eğleneceğim ve direkt onları kovalayacağım. Hadi bakalım. Bak şimdi mesela. Ben şu an onlardan olmuşum. Bu adamın farklı birisi olduğunu biliyorum abi. O yüzden bir bakar olalım. Mesela bak oraya biri şey olacak. <laughs> Onlar basit. Vur bana vur. Hadi senden takımız bugün. Gel. Şimdi senden takır tukur adam bulacağız. Mesela bir orada, sonra iki üç tanesi şurada var zaten direkt. Aynen görüyorsunuz bayağı. Hadi bakalım. Hızlı olacağız. Çabuk. Bas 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 gidiyoruz. Rıza baba. Koş. Takımı biraz satmış olabiliriz ama sıkıntı yok. Direkt abi şu adamı alalım. Gel abi. Çık reis oradan sen. Yani boşuna uğraşma bize. Tamam çıktı. Devam. Devam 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 devam. Durmak yok. Şimdi yani buraya gitmişler bir de artı yapmışlar ya. Allah'ım ya Rabbim. Kardeşim derdiniz ne sizin ha? Derdiniz ne mesela? İnandırabileceğinizi sanıyor musunuz bana bunu? Mesela bak bu da artı yapmış. Allah Allah. Kardeşim. İki, iki kişi vardı. İkisi de gitti orada direkt. <laughs> Hop buradan çıktık. Şimdi iki kişi kaldı abi bu arada. Bayağı az kişi kaldı gerçekten. Şöyle şunların içine bakalım. Bir şey var mı? Ya illa ki var da işte nerede? <laughs> Mesela bakayım bunlar gerçek mi? Milimetrik misiniz kardeşim? Milimetrik değilseniz hiç şeyler yaşanmayacak çünkü size. Şu an bunlarda bir sıkıntı gözükmüyor. Rahatla. Allah bu ne be? Oo bunlarda bayağı bir sıkıntı gözüküyor ama ya. Ya beyler. Ya bakıyorum. Asla yok ya, milimetrik bunlar. Bunların hepsi milimetrik abi. Bunlar olamaz. Ya biz de çözdük azıcık ama. Allah! Ya bak işte dediğim taktiği yapmış. Alttan vururum ki ben sana. Bak şurada abi adam. Yeşil blok, tamam mı? Ben gece orayı kapadı gitti. Ama ben ona, ona alttan vurabileceğimi biliyor mu bilmiyor. Çünkü öyle bir şey yok zaten. <laughs> Peki şuradan vurabilir miyim? Dur bakayım. Nerede o? Abi şurada saklanıyor. O zaman yukarı çıkacağım. Oradan vuracağım, izleyin. Artık nerede olduğunu biliyoruz. Kaçamayacak. İki kişi kalmış zaten. Dur bakayım. Hepsini bence tek başıma bulabilirim abi. Bak. Aa şurada zaten. Ama nereye sıkıyorum be oğlum? Ben oraya mı sıkıyorum ya? Aha vurdum bir tane. Çok iyi. Ne olacak oğlum? E, kaçtın gittin. Nereye kaçtın ha? Nereye kaçtın? Nereye kaçtı kardeşim? E nereye kaçtı harbi bu? E, tamam bire düştü tamam. Son bir tane şu an saklanan kişi kaldı. Hepsini de ben buldum zaten. Kimse bir şey yardım etmedi ki bana ya. Allah Allah. Aa önüme düştü. Ay merhaba kardeşim. Yani çok yanlış zamanda yanlış yere geldin açık konuşmak gerekirse. Kusura bakma. <laughs> Nereye kaçıyorsun? Hepinizi ben buldum ya. Ama hala o kadar kötü bir bozuka kullanmam var ki gerçekten. Saçma sapan yerlere vuruyorum. Ve güzel yine kazandık. Ama ben halı istiyorum be kardeşim. Bu sefer halı alacağım. Eğer şey olursan da abi zaten saklanan kişi olursan da direkt öleceğim diyecektim. Almasa mıydım keşke ya. Keşke almasaydım. Serverda çok az kişi kaldı çünkü. Neyse. Bu az da olsa bunca insanı bulup hızlıca geleceğim abi. Yapacak bir şey yok. Hadi bari direkt seeker olalım. Aynen çok güzel. Büyük ihtimalle iki tane mi var? Tamam. Üç kişi saklanacaklar. Bakalım saklansınlar rahat rahat. Siz de ne yapıyorsunuz? Abone, like, yorum, like, abone, beğeni. Teşekkür ederim. Ve evet direkt olarak zaten birisini gördük. Oğlum bu ne bu arada? Bu niye bu kadar parlak ya? Merhaba kardeşim. Özür dilerim kardeşim. Şimdi bak burada birisi var. Merhaba kardeşim, nasılsın? Ya birazcık hile gibi gelmiş olabilirim yerine. Kusura bakmayacaksın ama. Şöyle alalım seni de buradan. Son bir kişi kalacak zaten bundan sonra ve onun da yerini biliyor muyum? Yok, o değilmiş tam. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu halı dünyanın en parlak halısı falan herhalde ya. Nerede abi? Dur bakayım. Direkt bulacağım. İzliyor musunuz? Bak şimdi. Burada yok. Bunlar değil. Bunlar değil. Sonra bunlar değil. Şöyle <laughs> şu an istediğin her yere gidebiliyorum ha. Ya uçan halıyla mesela saklanan kişi olsan direkt bu arada kaçabilirsin. Çünkü istediğin yere kaçabiliyorsun direkt. Oyunun dışına falan. Mesela bunlar da değil. Nerede oğlum bu adam? Allah Allah. Yer yarıldı içine mi girdi diyeceğim. En üste çıktım. Burada bloklar var bir tane ama bu kadar zaten yukarı çıkamaz. O zaman yukarıdan başlayıp aşağı doğru gidelim diyecektim. Oraya ne oldu be? Ben niye çarptım oğlum orada? Bir şeye çarptım ben orada harbi. Şöyle kutuların içine bakalım. Belki bir şeyler vardır. Neden olmasın, her an çıkabilir. Şunlara bakalım, milimetrik mi? Milimetrikler, yalan yok. Şu morların içinde bence bir şey var ya kesin. Yani kesin var abi. Çok fazla şey var burada çünkü. Ve o kadar uzağa kaçabildiğini düşünme. Hatta bence bir şey değil mi? Bu hiç uzağa kaçmayan birisi. O yüzden abi direkt adam en başta bence. Bakalım doğru mu tahmin etmişiz? Doğru mu tahmin etmişiz? Doğru mu tahmin etmişiz? Galiba etmemişiz. Aa etmiş mi? Evet tamam, o bizden birisiymiş zaten. Ya ettik sandım abi, yalan yok. Nerede oğlum o zaman? Aa merdiven olmuş. Bak bak sen. Kardeşim nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Allah bilir nerede merdiven oldu bir de ya. Ayıp be. Kandırıyorsun bizleri. Hiç yakışıyor mu sana mesela senin gibi bir merdivene? <laughs> Hop. Kardeşim ama git artık ve tamamdır. Güzel. Bunu da kazandık. Burada oyunda admin komutları varmış sekiz Robux'a. Eğer bu video güzel bir gelirse sonraki videoda bunu alacağım. Ve şu an çok çok daha kalabalık bir serdeyim ve bu sefer abi gideceğim ve Banhammer alacağım. Görüyor Robux'la <laughs> direkt Banhammer aldık. Bakalım neler olacak. Adam burada bu arada şey. O ne oğlum öyle? Adam burada bile şu an merdiven. Bu nasıl olabiliyor? Neyse bilmiyorum. Şimdi bakalım bunda ne yapabileceğiz. Gerçekten bayağı bir merak ediyorum. Bu ne oğlum bu arada? Aa dondurdu birini. Ben mi yaptım bunu? Bilmiyorum. Bir şeyler oldu ama. Umarım saklanan mı olduk? Hayır olduk. Okey. O da olur abi. O ne oluyor oğlum? Birileri vurmaya başladı bile bize. Ne oluyor kardeşim? Hayırdır ya? Aa donduruyorum bu arada ben insanları. Harbi donduruyorum. Oğlum bu ne? Çok güçlüyüm ben.
Baksana yine birini alırım ama canım azalıyor benim. Niye canım azalıyor? Allah Allah. Ben şuradan bir yukarı çıkamadım ya, kafayı yiyeceğim birazdan ha. Harbi diyorum kafayı yiyeceğim, dur ya. Merdiven olayım bari öyle çıkayım ya da küp olayım küp. <laughs> Vallahi normal karakterimle çıkamıyorum. Küp olunca her yere çıkabiliyorum ama. Elinde ban hammer tutan bir küpüm ama ben. Öyle bir sıkıntı var. Hop dondurduk. Harbi dondurma özelliğiymiş abi bu bayağı iyi. Hop geç abi buradan. Sen de don kardeşim. Hop. <laughs> Ana. O adam birisi miymiş? Nasıl be? Hayır ya, boru birisi değil bu arada. Olamaz oğlum. Çok adam aşırı güzel durmuş orada. Mesela bak burada aslında şey yapacaksın. Biri geldi yan abi, ona dondurma efekti vereceksin. Hazır mısın? A adam düştü, gelemedik. Aa bak geliyor, hazır mısın? Zınk! Dondu. Görüşürüz. Bir de şu an küpüm ya minnacık. Şey belli olmuyor. Aa burada harbi burada birisi varmış ama içinde varmış. O yüzden orada birisi donmuş. Okey. Harbiden ne demek ki biri varmış orada. Şu an mesela elimde banner tutuyorum ama belli olmuyor abi. Bu çok daha güzel oldu. Mesela zınk, selamünaleyküm kardeşim. Sen bir don bakayım, ben kaçıyorum kardeşim. Aa donmadı, kaç. <laughs> O don donmadı kaç. Vallahi kaç. Şu anda on tane saklanan var. Ve bak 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 nasıl geliyor. Ya bu tip ne ya, bu ne oğlum? Ah yine aşağı düştük. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Olabilir böyle şeyler. Ufak hatalar. Bak ne vuruyorsun ya? Allah Allah. İlla donduracağız mı kardeşim? Bir de bak yolları da aldı bu. Merhaba. Sen bana saldırman gerekmiyor mu normalde? Sen nereye kaçıyorsun ya? Bunlar da bir garip ha. Bak burada birisi var. Merhaba. Merhabalar. Bunlar harbiden bence oynamayı bilmiyorlar abi. Şu an baksana hiçbir şey yapmadan kazanıyor. Bak şuraya yine aşağı birisi atlamış. Aha bir şey diyeyim mi? Bak ben burada dondurursam bunu bence bir şeyler olabilir. Hadi. Ah be, güzel yerde donduramadım. Neyse kaçayım çünkü bu bana vurabiliyor donduğu halde. Sadece hareket edemiyor. Biz kaçalım abi. Okey güzel. Acaba şurada kapatsam mesela şöyle. Ya bak çok iyi kapadım bu arada. Bir şey değil mi? Harbi. Hadi. Eğer harbiden buradan geçerse biz başarmışız demektir abi. Biz gerçekten başarmışız demektir. Bakın bu adam geçecek mi? Bak direkt bu buradan geçti abi. İçinden geçmeye çalışıyor. Çünkü harbiden beni duvar sanıyor. Bu buradan geçecek mi? O da oradan geçti. Oğlum harbiden beni duvar sanıyorlar şu an. Ya birazcık kendimi kötü hissetmeye başladım. Beni niye duvar sanıyorsunuz mesela? Ayıp değil mi kardeşim? Allah Allah. İlla kapıyı kapatalım mı yani? Oo kardeşim sen çok yanlış zamanda geldin. Ama o kadar iyi kapadım ki. Ya milim milimine ha şu an kapatma. Sadece üstten birazcık kötü ama yandan o kadar iyi kapandı ki gerçekten. Anlamaların imkanı yok. Bakayım abi. Bu, bu eğer bu da anlamazsa, buradan böyle azıcık geçmeye çalışırsa harbiden biz başarmışız demektir. Hareket edecektim. Biraz daha kapıyı açacağım ama açmayacağım. Dur bakalım. Abi harbiden arasından geçiyor. Harbiden arasından geçiyor. Şaka gibi oğlum. Ya kapatsam o zaman gelmeyecekler mi ya? Bu mu abi olay? Ya harbiden iki kişi olsak o zaman kimse gelmeyecek buraya demek ki. Çünkü kapalı sanacaklar. Çok iyi ya. Aşırı güzelmiş. Evet. Tekrar gibi ikinci kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Açıklama kısmındaki linkten veya YouTube oyuncu yazarak ve eğer daha fazla bu oyunların devamı istiyorsanız da beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yanına çıkan diğer yorumlara tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. O zaman başka bir görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.